Merhaba, bugün sizlere yazılım mimarisi ve tasarımı dersi için gerçekleştirmiş olduğumuz projeyi anlatacağım. İlk önce projemizin amacıyla başlayalım. Bu proje, diyetisyenlerin hastalarını daha yakından takip etmek amacıyla ve işlerini daha hızlı bir şekilde yürütebilmeleri için geliştirilmiştir. Projede kağıt üzerinde yapılan işlemlerin azaltılması ve buna bağlı olarak sürecin hızlandırılması, aynı zamanda kağıt israfını engelleyerek doğaya verilen zararın azaltılması amaçlanıyor. Hasta ve diyetisyen arasındaki iletişimin daha iyi, kayıtların da daha hızlı ve daha kolay bir şekilde tutulabilmesini amaçlayan bir proje. Projemizin kapsamı ise bu projede hasta bilgileri ve diyet takvimi ile hastanın diyetisyen bilgileri bir veri tabanında tutularak tutarlılık sağlanmakta. Projede diyetisyen yeni bir hasta kaydı yapabilmekte. Aynı zamanda var olan hastaların ise raporlarını istediği formatta ve istediği kombinasyonda alabilmesini sağlamaktadır. Sistemde tanımlı adminler tarafından ise sisteme yeni diyetisyen eklenebilmekte. Ayrıca raporlar bir arada tutularak diyetisyenlerin karşılaşacağı zorlukları minimize etmeyi, doğa ve dünya ekonomisi olan zararı engellemektedir. Projemizde sadece diyetisyenler tarafından kullanılabilmektedir. Dilerseniz şimdi projemizin arayüzüne geçelim. UML diyagramlarını anlatalım ve projemizi çalıştıralım. Sizlere yazılım mimarisi ve tasarım dersi için gerçekleştirmiş olduğumuz projenin gerekli isterleri karşıladığını göstereceğim. İlk önce admin sisteme giriş yaparak diyetisyen ekleyelim. TC kimlik numaramızın 11 karakterli olması lazım. Sistemimize giriş yapalım. Sisteme giriş yapmadan önce eğer herhangi bir kullanıcı adı ve şifresi uyuşmayan admin varsa sisteme giriş yapamıyor. Aynı şekilde kullanıcı adı ve şifresi uyuşmayan bir diyetisyen varsa da sisteme giriş yapamıyor. Evet, sisteme giriş yaptıktan sonra bizi menü karşılıyor. Menüde bir hasta ekleyebilir veya hastanın raporunu alabiliriz. Yeni bir hasta ekleyelim. Evet, yeni hastamızı ekliyoruz. Evet, hastalık tipini seçiyoruz. Bu kısımda fabrika tasarım deseni kullandık. Diyet yöntemimizi seçiyoruz. Bu kısımda ise Bridge tasarım deseni kullandık. Bunları daha sonra sizlere göstereceğiz. Yeni hastamızı ekledik. Şimdi bu hastamızın raporunu alalım. Eğer olmayan bir hastanın raporunu almaya kalktığımızda bize eşleşen kayıt bulunamadı diye hata veriyor. Şimdi olan hastanın bir raporunu alalım. İlk önce JSON formatında hasta bilgisi önde, diyet bilgisi sonra gelecek şekilde rapor alalım. Aldığımız rapor debug dosyasının içinde oluşuyor. Gördüğünüz gibi hastamızın bilgileri geldi. İlk önce hasta bilgisi, sonrasında diyet bilgisi var. Şimdi bu raporu diyet bilgisine çevirelim. Evet, diyet bilgisine çevirdim. İlk önce diyet, sonra hasta bilgileri gelmiş oldu. Html formatında almaya kalkalım. Html formatında aldığımızda Evet, gördüğünüz gibi ilk önce hasta bilgileri, daha sonra diyet bilgileri ve tekrar şu formatta aldığımızda ise ilk önce diyet hasta formatında bu şekilde bir rapor sunuyor. Bu kısmı da Builder tasarım deseniyle yaptık. Bu kısımları birazdan sizlere göstereceğiz.
Merhaba, ben Tuğba Akbaş. Şimdi sizlere projemizdeki diyet yöntemi için hazırladığımız Bridge tasarım desenini UML diyagramı ve kodlar üzerinden anlatacağım. Bridge tasarım deseni sayesinde hangi sınıfını kullanacağımıza çalışma zamanında karar veriyoruz. Burada client sınıfımız sadece diyet yöntemi abstraction sınıfını biliyor. Diyet yöntemi abstraction sınıfının içerisinde diyet yöntemi implementer soyut sınıfımızdan bir referans yazıyoruz. Diyet ID getir metodumuz var. Burada extend ettiğimiz diyet yöntem manager sınıfında diyet ID getir metodunu eziyoruz. Diyet ID getir metodunu ezerken diyet yöntemi implementer referansını kullanıyoruz. Bu referans sayesinde bizler Akdeniz, gluten free, deniz ürünleri ve yeşillikler dünyasında bulunan diyet ID getir metoduna erişiyoruz. Burada bize bir tane hangi sınıfı kullanıyorsak o sınıfın ID'sini return ediyor. Burada gördüğünüz gibi bizim için diyet yöntemi abstraction sınıfı ve diyet yöntemi implementer sınıfı bir köprü görevi görüyor. Şimdi kod kısmını inceleyelim. Burası bizim client'ımız. Client sınıfımızda diyet adında bir nesne yaratıyoruz. Bu diyet nesnesini diyet yöntemi ID özelliği için kullanıyoruz. Diyet nokta diyet ID getir dediğimizde buradan gelecek olan ID diyet yöntemi ID'ye atıyoruz. Seçilen diyete göre o diyetin ID'sini getiriyor. Burada Combo Box'tan seçtiğimiz Akdeniz, gluten free, yeşillikler dünyası ve deniz ürünlerinde hangisi ise diyet nokta referansı kullanarak o sınıfın nesnesini yaratıyoruz. Diyet yöntemi manager sınıfında burada üst sınıfta bulunan diyet ID getir metodunu eziyoruz. Dediğimiz gibi diyet yöntemi implementer referansını kullanarak burada diyet ID getir metoduna erişiyoruz. Diyet yöntemi abstraction sınıfımızın içerisinde bir referansımız, bir de diyet ID getir adında bir metodumuz var. Diyet yöntemi implementer sınıfımızın içerisinde diyet ID tanımladık ve diyet ID getir metodunu yazdık. Extend ettiğimiz sınıflarda kurucu metodunun içerisinde diyet ID'yi 1 olarak atadık. Override ederken de diyet ID atadığımız constructor'da atadığımız constructor değerinde burada return ettik.
Aynı şekilde bizim Akdeniz sınıfımız, deniz ürünleri de bu şekilde aynı işlemleri extend ettiğimiz sınıflarda da gerçekleştirdik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Merhaba, bugün sizlere projemizde gerçekleştirdiğimiz Builder tasarım desenini anlatacağım. Bu tasarım desenini HTML veya JSON formatında rapor almak için kullandık. Gördüğünüz üzere client sınıfımız var. Client sınıfımız Report Builder Base Abstract sınıfımızdan bir özellik alıyor ve Report Manager sınıfından ise yine bir özellik almakta. Report Manager sınıfımız Report Builder Base sınıfını biliyor ve buna göre de işlemlerini yapıyor. Report Builder Base sınıfımızda iki adet kalıtım alan sınıfımız var. Report HTML ve Report JSON ise bu sınıflardan kalıtım alıyor. Ve hasta bilgisi yarat da diyet bilgisi yarat ve rapor kaydet fonksiyonlarını bu alt sınıflarımız, yani kalıtım alan sınıflar ezerek ilgili formatlarda raporlar yaratmaya yarıyor. Report Manager sınıfımızda ise ilgili formatların dönüşümleri var. Yani ilk önce diyet, sonra hasta veya hasta diyet, bunlar bu şekilde oluyor. Dilerseniz kodları gösterelim. Evet, dediğimiz üzere Client sınıfı Report Builder sınıfından bir özellik tanımlanıyor. Report Manager sınıfından da bir özellik tanımlıyoruz. Bu kısımlarda seçilen rapor tipine göre Builder sınıfımızın rapor HTML, eğer HTML seçildiyse Builder sınıfımızda rapor HTML sınıfından bir nesne yaratıyoruz. Yani şu sınıftan bir nesne yaratıyoruz. Ve HTML hasta diyet formatı şeklinde eğer combo box'tan seçildiyse o formatta istediğimizi söylüyoruz. Yani şu kısmı çağırıyoruz. Aynı şekilde diğerlerini de aynı mantıkta ilerlemekte. Report Manager sınıfımız bir adet constructor metodu bulunmakta ve Report Builder'ı biliyor. Report Builder eşittir report demişiz. Report dediğimiz şey gelen parametre Report Builder'a atanıyor arkadaşlar. Orada new'lemiştik. O atanıyor. Artık Report Builder'ımız hangi nesnedense o nesneden alıyor. HTML ise HTML formatında oluyor. HTML hasta diyet formatında ilk önce HTML hasta bilgisi yaratılıyor. Aynı şekilde HTML diyet hasta formatında ilk önce diyet sonra hasta. JSON'da ise ilk JSON formatı ise bu Report Builder'da yaratılan şey. JSON hasta bilgisi yarat dediğimde ilk önce JSON hasta bilgisini, sonrasında diyet bilgisini yaratıp en sonunda ise raporu kaydediyoruz. Builder Base sınıfımızda ezdiğimiz metotlarımız mevcut. Hasta bilgisi yarat, diyet bilgisi yarat ve raporu kaydet. Buradaki String Builder sınıfından türettiğimiz SB dediğimiz değişken ise raporların bilgilerini tutuyor. Bu kısmı ise veri tabanına erişebilmek için yapıyoruz. Rapor HTML formatında gelen TC değerine göre ilk önce bu kısımda tablolarımızı yaratıyoruz. Daha sonra bu tablolardan ilgili diyet yöntemiyle eşleşen diyeti bulup şu kısımda tablolarımıza bilgilerimizi ekliyoruz. Bu kısımda bu satırları, sütunları yerleştiriyoruz ve tablomuzu kapatıyoruz. İlk önce burada diyet bilgisini yaratıyoruz. Daha sonrasında hasta bilgisi yarat kısmında ise yine bir tablo oluşturulup yine aynı işlemler gerçekleşiyor. Rapor kaydet dediğimizde ise Html formatında en son oluşturulan SB değeri neyse onu kaydediyor ve bize mesaj dönüyor. JSON formatında biraz daha işler daha farklı bir şekilde ilerliyor. Buradaki ilerleyen kısımlarda şöyle bir şey var. Hasta bilgilerini tutabilmek için, serialize edebilmek için bir tane class oluşturuyoruz. Property'leri yazıyoruz. Yine diyet bilgilerini tutabilmek için de bu property'leri tanımlıyoruz. Bu kısımda yine gelen TC'ye göre hastanın diyet bilgilerini altta gösterdiğim diyet bilgisi sınıfından özellikleri atıyoruz. Yine aynı şekilde SB ile bunları serialize ediyoruz. Serialize object ediyoruz. Ondan sonrasında ise tek bu sefer de hasta bilgileri için aynı işlemler gerçekleşiyor. O sınıfta ayırarak serialize edip en sonunda ise raporumuzu kaydediyoruz ve işlemimiz bu kadar sonlanmış oluyor. İstediğimiz formatlarda da çıktı alabiliyoruz. Farklı kombinasyonlar yapabiliyoruz. Dinlediğiniz için teşekkürler.
Merhabalar, ismim Melsan Zehra Yılmaz. Sizlere projemizde kullandığımız fabrika tasarım desenini anlatacağım. Bu kısımda biz hastalık bilgileri için kullandık. Client sınıfımızda bizim ay hastalık tipinde bir hastalık property'mize sahibiz. Aynı zamanda ay hastalık tipinde bir dönüşümü olan hastalık nesnesini oluştur metoduna sahiptir. Hastalık fabrikamızda ise hastalık nesnesini oluştur metoduna sahip ve kendine gelen parametreye göre çölyak, obez ve şeker hastalıklarını yaratarak ilgili yerlere geri gönderme işlemi gerçekleştiriyoruz. Ay hastalığımız bizim interface tipimiz var. Bu interface kalıtım olarak çölyak, obez ve şeker hastalıklarından mevcut. Interface'lerimiz hastalık bilgisini getir adında geriye bir string metot sahip ve bu metodu kalıtım olan sınıflarda biz ezme işlemi gerçekleştiriyoruz. Hastalığın constructor metoduyla hastalığın adını atama işlemi gerçekleştiriyoruz. Daha sonra hastalık bilgisini getir metoduyla hastalığın adını return işlemi gerçekleştirip hastanın adını almış oluyoruz. Form kısmına geçecek olursak burada görüldüğü gibi yeni bir nesne oluşturmamız gerekiyor ve ay hastalık tipinde bizim bir property'mize sahibiz. Bizim burada bu kısımda ise Combox'tan seçilen hastalık adına göre bize bir hastalığın nesnesini oluşturmamız gerekiyor ve ona oluşturduğumuz hastalığı atama işlemi gerçekleştirmemiz gerekiyor. Örneğin hastalığımız obez hastalığı seçildiyse hastalık nesnesini oluştur metoduyla obez hastalığını geri gönderiyor ve hastalığı atamış oluyoruz.
Daha sonra bizim burada hasta tablomuz var. Bulunan bu hastalık tablolarımızda gelen, eğer hastalık obez hastalığı ise obez hasta bilgilerini getiriyor. Eğer şeker hastası ise şeker hastası bilgilerini getiriyor. Eğer çölyak hastası ise çölyak hastalığı bilgilerini bize getirme bilgilerini elde ediyoruz. Hastalık fabrikasında gelen değerleri bu şekilde çölyaktan geldiyse çölyak hastalığı için bir nesne oluşturmamızı istiyor. Eğer şeker hastalığından geldiyse şeker hastalığı için bir nesne oluşturmamızı istiyor. Obez hastalığından gelmişse obez için bir nesne oluşturmamızı istiyor bizden. Ay hastalık adında bir interface'imiz var. Bu interface'imizde geriye bir string değer döndürmemiz gerekiyor. Tutarak bilgileri bize geri hastalık bilgilerini getir diyerek hastalık bilgilerini elde ediyoruz. Bu constructor metodu ile hastalık properties'larının adının atama işlemi gerçekleştirmemiz gerekiyor. Ve bu hastalık bilgilerini getir metoduna ise bu ad properties'leriyle geri gönderiyoruz. Bu şekilde bize hastalığın adını elde etmiş oluyoruz.